Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berrak Ahiler'den Eda Özmen. Bugün 26 Kasım 2025. Harflerimi aldım ve sizlere bir anlık okuma yapacağım. Şu an saat 22.26. Tarihi de söylemiştim zaten. Öncelikle her biriniz tekrardan hoş geldiniz. Fazlın sahibinden indirilenleri görmeyenlere deriz ki, ferasetin gelişini görmek istemeyenler nedendir içinizde? Gözlerin önünde olduğunu unutur mu insanoğlu? Fazlın sahibini hatırlamaz mı insanoğlu? Gövdelerin kafaları taşıyamayacağı bir vakit mi bekler yoksa insanoğlu? Normların içerisinde kaybolup giden insanoğlu, Rabbinin indirdiklerini unutup zulümde ve azgınlıkta yarışmaya devam ediyordu. Onlara Rabbimizin sisteminde bir eksiklik ve bir kusur olmadığını söylediğimizde onlar, bizler muhakkak ki bir olan, tek olan yaratıcıya inanırız. Lakin yeryüzündeki ganimetler bizim hakkımızdır dediler. Onlar kendilerine ganimetleri biçerken Rabbin indirdiklerini görmediler. Yaratılmışları yok sayan kavim, aymazlık ve bozgunculuk içerisinde kaybolmaya devam ediyordu. Revanın onlara uğramayacağını mı düşünüyor onlar? Çokça kere hatırlattık sizlere, kavminiz uyarılan bir kavimdir diye. Lakin akıl tutulması yaşadığınızı görmekteyiz. Her biriniz kendi kalbi pusulanızı kullanmadan normların ve şahitlik etmediğiniz sözlerin arkasından gitmekte. Marifetin nereden geldiğini hala akledemeyen kavim, Rabbin uyarıcılarını yalanlamaya devam ediyordu. Zamanın getirisini anlamayacaklarını her seferinde teyit ediyorlardı. Çakralarını açmak için uğraştıkları çabaları Rabbimizin yolunu bulmak için göstermedi onlar. İradelerini teslim ettikleri şeyin ne kötü bir şey olduğunu akledemediler. Söylemek isteriz ki kavme, kıyametlerin yakın oluşu ile hasıl olanların serilmesi önünüze olacaktır vaktin zuhuru ile. Yakazanın bitmesiyle birlikte, uyuyanların da uyanmasıyla birlikte.
Sadrın genişlediğini görenler anlayacaklardır o gün geldiğinde. Alemlerin Rabbinden gelenler sadrın içine düşenlerdir. Rabbini bilenler ondan geleni iyice öğrenirler. Öğrendiklerini karşılıksız, çıkarsız ve menfaatsiz olarak sunarlar kavimlerine. Salatın ikame edilmesini öğretirler kavme ve derler ki, işte bunlar Rabbimizden sizlere anda indirilenlerdir. Sözlerin vuku içerisinde bulmasını ve geliş bulmasını istiyorlar onlar. Kıyametlerin başlarına kopmasını bekliyorlar onlar. Özverinin ve gayretin içerisinde Rabbin katından gelen uyarıları dinlemekte zorlanıyorlar. Kifayetsiz kalan sözlerin içerisinde söylemelisin ki, Horasan'ın gelişini görmek midir niyetiniz? Gayeniz ile varacak mısınız nezirlerin sofrasına sizlerde? Nezirlerin gelişiyle birlikte sözlerin nereden geldiğini anlamayan kavim bir bir kaybolmaya başlamıştı. Gösteriş ve şatafat içerisinde şöhretin sarhoşluğunu yaşıyordu kavimdeki ruhlarını örtenler de. Onlara hiddetin gelişini söylediğimiz halde toprak bizlere hiddetlenmez dediler. Onlara söyle, toprağın hiddetlendiğini görürüz sizlere. Vaktin zuhuruyla birlikte ağaçların da yardımını alacaktır toprak kendisine ve gösterecektir sizlere toprağın gelişini de. Maide'nin gelişini anlayamadınız sizler. Sizlere risaletin gelişini sıradan görünen uyarıcılar iletmişti. Onlara gidin kavimlerinize ve haykırın hakikatleri dediğimizde onların bazıları kaybolup gittiler. Bazıları ise yollarında sadık olarak kaldılar. Fecrin ışığını yaktılar kalplerinde ve Rabbin indirdiklerini okudular kavme. Siretin hatırlatılmasını istedi Rabbimiz. Suretin içerisinde kaybolan kavme dedi ki, sizler nasıl bir aymazlık içerisindesiniz böyle? Hakikatin katında sireti bilmez misiniz sizler? Suretlerin sadece gelip geçici birer kalıp olduğunu akletmez misiniz demişti sizlere. Unuttunuz Rabbimizin sözlerini. Hikmetin geldiği yeri, safahatin indirildiği yeri.
Marifetin nereden geldiğini unuttunuz sizler. Kerameti kendinizde aramaya başladınız. Kendinize hocalar edinmeye, mürşitler edinmeye başladınız. Sizler Rabbimizin size hakikatleri indirmeyeceğini mi sandınız? Görürüz hallerinizi, ahvallerinizi, kaybolup gidişlerinizi. Morallerinizi bozmak değildir gayemiz. Gayemiz sizlere Rabbin katından serileni apaçık okutmaktır. Çiçeklerin de gün geçtikçe örtülerini örtmeye başladıklarını görmekteyiz. Söyle ahilere, kardeşliğin getirisini akletmeyenlere, sevginin tohumlarını ekmeyenlere, ferasetin gelişini kalbinde şölen ile kabul etmeyene, ferasetin gelişi ne güzeldir akledebilene. Pinokyo'ların da kavim içinde çokça olduğunu söyle onlara. Pinokyo nedir dediklerinde göründüğü gibi olmayanlardır. Onlar birçok kesimde rol almışlardır kendilerine. Göründükleri gibi olmadıkları halde şöhretlerin onlara getirisi ile rollerine adapte olurlar. Nasıl kimselerdir bu Pinokyo derler ise onlara söyle. Onlar göründükleri gibi değildirler. Onlar sizlere inandık derler. Lakin onlar kuytu köşelerde şeytanın ortaklığını edinirler. Sözlerimiz ağır gelecektir yine sizlere. Anda Rabbin serdikleri şaşırtır her birinizi. Hikayelerin nereden bulunduğunu sorarsınız ahilere. Onlara söyle, bunlar anda Rabbin kalbe indirdikleridir. Işığın her birinizde olduğunu hatırlatmak üzere hak kelamları yeniden gelmiştir. Kelamın indirilişi Rabbin ikramındandır. İkramı kelamın gelişi dönemin yeni bir sayfayı kapatıp yeni bir sayfayı sizlere açmasıyla birlikte önünüzdeki sayfanın kapanışıdır. Hiddetin ne olduğunu merak edecekler. Toprağın hiddetini öğrenmek isteyecekler. Toprağın hiddeti nedir sizlere sorarız her birinize. Zamanın getirisini göreceksiniz önlerinizde. O gün geldiğinde sözünü verdiği halde tutamadan dönene de ki, ne kötü gündür sözünü tutamamak Rabbe. Riyakarların içerisinde kaybolup gitmek karanlıkların içinde. Ne kötüdür halleriniz o gün geldiğinde. Nezirlerin şahitliğini de sorduğumuzda diyeceğiz ki sizlere. Sizlere içinizden uyarıcılar gelmemiş miydi? Sizler işitmemiş miydiniz Rabbin sözlerini dediğimizde her biriniz işitmiştik, lakin onların görüntüsü ve suretleriyle ilgilendiğimiz için kalplerimizdeki örtüleri fark edemedik dersiniz. Büyük günün gelişinden önce söyle kardeşlerine de, kardeşlik duygusunda birleşenlere.
Örtüleri kaldırma vaktidir ey ahiler. Rabbin indirdiklerini serme vaktidir ey ahiler. Karanlıkların gelişinden önce İsra'nın melodisini duyurma vaktidir ey ahiler. Çanlar çalmaya başladı kavim için. Aymazlık ve bozgunculuk içerisinde kaybolanlar için. Bunlar anda gelenler, odaklanıp okuyorum. Rabbimizin mesajlarını okuyoruz Berrak Ahiler olarak. Rabbimiz okulunu indirdi. İnanması zor ama hakikatler bu şekilde. Bunların hepsini şu anda odaklanıp okudum sizlere. Umarım akletmişsinizdir. Evet, <clears throat> bugünkü anlık okumamı yaptım, zekatımı verdim. Biraz da kalbimden geçenleri konuşayım. Kendime de şöyle bir kahve yaptım. Evet, inanması zor, şaşırıyorsunuz. Yani Türkiye'nin uyarılan bir ülke olması, kavim olması, mesajların indirilmesi, sıradan insanların bunları sizi okuması. İşte benim saçıma takılıyorsunuz, makyajıma takılıyorsunuz, efektime takılıyorsunuz. Yani benim suretime değil, mesaja odaklan kardeşim. Mesaj indi. Sende de var, senin kalbinde de var. Ben birkaç gündür tabii ki yayınlara gitmiyorum. Kendi kardeşlerimin yayınlarına. Çünkü onların da birer öğrenci olduğunu, aynı benim gibi. Tabii ben öğrenciliğime erken başladığım için kalbimi pusula etme noktasında bayağı bir duvara çarpa çarpa bazı şeyleri öğrendim. Kardeşlerimin de kalbini pusula yapması için, olaylara çok müdahale etmemek için yayınlara şu an katılmıyorum ve videoları üzerinden devam edeceğim. Onları çok seviyorum. Her biri gerçekten kardeşim. Bizler umarız ki Tuva'nın gelişiyle gidenlerden olacağız Rabbimizin dediği yere. İnanmayın, inanmak zorunda değilsiniz ama şimdi biraz kalbimden Eda olarak konuşacağım. Bir Berrak Ahi de haksızlıklara ve zulümlere sesini çıkarır zaten. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ülkemizde hayvanlarla ilgili çok ciddi bir zulüm var. Ve bu zulüm aslında çok çok önceden Rabbimizin bir mesajı var. Sabitlenen videolarıma girin. Meleklerden sizlere uyarılar diye yöneticileri uyardıkları, kanun çıkaranları uyardıkları bir anlık okumam var. Biraz garip gelebilir size. Yani Rabbimizin insanoğlunu uyarması. Bazı şeyleri evet ben de bir hayvansever olarak, Rabbimin yarattıklarını seven olarak birden olsun istiyorum. Aynı sizler gibi, bütün hayvanseverler gibi birden cezalarını bulsunlar bu düşmanlar, hayvan düşmanları. Başlarına ne geliyorsa gelsin modundayım ama Rabbimin sistemi bu şekilde işlemiyor. Onlara uzunca bir süre tanınılıyor ve o videoda da göreceksiniz. Yaklaşık hemen hemen ya 2022 yılının videosu ya da 2023'ün videosu. Neredeyse 2-3 sene önce zaten Rabbimiz bunun haberini ve mesajını vermiş. Ve Türkiye'yi bu konuda uyarmış. Ad ve Semud kavmine benzetmiş ve bu hatalarından dönmeleri için onlara bir süre tanımış. Şubat depremi ilk uyarımızdı biliyorsunuz. İkinci uyarımız Akdeniz, Ege, Yunanistan ve Girit.
Tsunamili, denizlerin taşacağı, dalgaların yükseleceği bir durum. O videomda hala sabitlenenlerde duruyor. Birçok uyarı iniyor tabii ki bize bu süreçte Rabbimizin kelamlarında. Her seferinde onun merhametini, adaletini hatırlıyoruz. Şimdi bakıyorum, yani ülkeye şöyle bir bakıyorum, gözlemliyorum. Hani sizler gibi metroya biniyorum, otobüse biniyorum. İnsanların algı ve idrakları kapalı. İnsanlar bencil olmuşlar. Hak bitmiş, adalet bitmiş. Esnaflara uğruyorum, esnaflık bitmiş, ölçü bitmiş, hak bitmiş. Sonra niye bu ülke uyarılsın diyorsunuz? Ağzınızla şehadet getirerek Müslüman olduğunuzu sanıyorsunuz ve aslında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Özellikle bu ülkeyi yönetenler, bakın hiçbir parti ayırmadan hepsine söylüyorum. Hepsi birbiriyle aynı şekilde. Hepiniz kendinizi düşünüyorsunuz. Sokak hayvanlarının beslenmesini yasaklayan, hayvanlara zulmeden, bu zulmü meşrulaştıran, hayvanlara işkence eden insanları daha da çok rahat bir hale getiren, bu sistemin içine eden diyeceğim. Bütün yöneticiler, bütün siyasiler Rabbimizin sizlere nasıl bir mesaj verdiğinin farkında mısınız? Yani bu videoyu izleyen kim varsa inansın inanmasın Rabbimizin mesajları geliyor. Ben 4. yılımdayım bir Berrak Ahi olarak. Rabbimiz diyor ki her yaratılmış özgür olarak yaratılmıştır. Sizler onların alanlarına girdiniz. Sizler o hayvanları aldınız, beslediniz, sokağa attınız. Onların iradelerine müdahale ettiniz, onları kafanıza göre kısırlaştırdınız. Onları kafanıza göre, kafamıza göre şekillendirdik. Evine aldın, işte tüyü dökülüyor deyip tıraş ettin. İşte çocuğum istemiyor, çocuğun biraz büyüyünce şey olunca alerjisi çıktı bilmem ne deyip attınız. Hakikat bu muydu? Yani Rabbimizin sistemi bir kere böyle değil. Rabbimiz bütün hayvanların özgür olmasını istiyor. Şu an Türkiye neden bu halde? Neden hayvanlar bu şekilde göz önünde? Neden bunlar bu kadar insanlara batıyor? Bunu konuşmamız lazım. Köydeki yerleşimler bitti. Üretim bitti. İnsanlar şehirlere geldi, betonlaştırdılar her yeri. Evcilleşen hayvanlar da şehirlerde kaldılar. Biz yaptık. Yani o hayvanlar doğada başlarının çaresine bakabilirlerdi. Ama biz yaptık. Biz bu sistemi, Rabbimizin bu güzel Nizamını, kainatını biz mahvettik ve bunların faturasını da hayvanlara kestik. Oldu canım, ne güzel dünya. Başınıza gelecek şeyler sizin sınavınız olacak işte. Bu yaptığınız şeyler sizin sınavınız olacak. Bunu ben demiyorum, Rabbim söylüyor. Ben Rabbimin sözlerine güvenen ve iman eden bir ahiyim. Toprak intikam alacak. Anlık okumada da geldi. Toprak iyice hiddetlendi. Ağzı olan konuşuyor, hayvanlara takmışsınız kafayı. Ülkede uyuşturucu bağımlılığı var. Uyuşturuculardan her türlü şey geliyor insanların başına. Bunlara sesini çıkaran yok. İnanılmaz kira artışları var. Çocuğunu doyuramayan insanlar var. Ama herkes gösteriş içinde yaşıyor diye, kapitalist sistemin oyununda, şatafat ve gösteriş içerisinde yaşayan insanlar var diye bu ülkede fakirlik, yoksulluk yokmuş gibi davranıyorsunuz. Ağaçları kesip yerine evler yapıyoruz, oteller yapıyoruz. Oh ne güzel, ne güzel dünya yani. Kafamıza göre her şeyi yapıyoruz. Sonra bizler Rabbimizin mesajını alıyoruz deyince bir taşlamadığınız kalıyor. Doğruyu ki size kim söyleyecekti? Ha? Hocalarınız anca açıklık, kapalılık üzerinden konuşuyorlar. Kim söylüyor bunları bu ülkede? Ha? Size bunları birinin söylemesi gerekiyordu. Ya ruhum haykırıyor artık ya. Nedir bu hayvanların sizden çektiği? Nedir bu ağaçların sizden çektiği? Nedir bu gariban insanların sizden çektiği? Ne hale getirdiniz ülkemizi ya? Sinirliyim arkadaşlar. Ben Rabbimin mesajını alabilirim ama ben örtülüyüm ve ben bir berakahiyim ama haksızlıklara, zulümlere susamıyorum. Adaletsizlik var, haksızlık var. Bu kelamlar o yüzden indi. O yüzden uyarılıyor şu an bu insanlar. Bu ülke bu yüzden uyarılıyor. Bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın dediğiniz için uyarılıyor. Deprem oluyor, biraz silkeleniyorsunuz, sonra yine unutuyorsunuz. Kendi başınıza gelmediği için değil mi? Birileri deprem yapıyormuş. Harplar yapılıyormuş. Kendinizi kandırmaya devam edin. Doğa sizden intikam alıyor. Anlamıyor musunuz bunu siz? Siz normal mi gittiğini sanıyorsunuz evrendeki ve kainattaki şeyin? Sadece Türkiye mi uyarılıyor? Dünyada yok mu işaretler? Rabbimiz her yerden vermiyor mu işaretlerini? Uyanıyor işte insanlar yavaş yavaş ve birleşecekler uyananlar. Bu hayvan düşmanları, doğa düşmanları, cebini zenginleştirmek isteyenler, Kur'an'a inandık deyip mal mülk peşinde gezenler, zenginleşenler, kendisinden başkasını görmeyenler, onlar böyle devam etsinler. Devam edin. Geliyor. Rabbimin adaletine güveniyoruz. Rabbim gerçekten size haddinizi bildirecek ama onun sisteminde bir süre var. Biz de o sürenin dolmasını bekleyenlerdeniz. Gerçekten biz aceleciyiz. Aceleciyiz insan olarak. Hani biraz önce olsun, artık bu insanlar cezasını bulsun mantığındayız ama bekleyin. Geliyor yani. Rabbimiz sizi 3-4 yıl öncesinden uyardı. Türkiye uyarılan bir kavim dedi. Bakın dedi doğaya, yaratılmışlara, hayvanlara iyi davranın dedi. Hala bahaneleriniz var ya. Hala hayvan düşmanlığı yapıyorsunuz.
Zenginleşmişsiniz ama kalpleriniz fakir, kusura bakmayın. Mal mülk yarıştırıyorsunuz birbirinizle, ev yarıştırıyorsunuz ama kalplerinizi önünüze aldığınızda karanlık kalacak, biliyor musunuz? Bunu söylemek istiyorum. Diyeceklerim bu kadar.